Söz verdiğim gibi buradayım. Hazırlığını yaptın mı? Bugün öyle güzelsin ki. Sana söyledim. Rızanla benim olacağın güne kadar bekleyeceğim dedim. Bu gece için ne diyorsun? Kendi rızanla benim olacak mısın?
Majesteleri ne sanıyor?
Zannım odur ki ikimizi de öldürmeye niyetlisin. Önce benim canımı alacaksın, sonra kendi canını. Ama Tianmin'i hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Bu yüzden onu saray dışında bir yere gönderdim.
Ne zaman oldu bu? Benim neden haberim yok?
Ne kadar az insan bilirse o kadar iyi. Bir süre önce kaçırılmak istendi. Zanlı ya da zanlılar hala bulunamadı. Tedbir amacıyla onu saray dışında bir yere yolladım. Onu korumaya çalışıyorum.
Bu senin söylediğin. Gerçekte Tianmin'i bana karşı kullanıyorsun. Çünkü Tianmin sende olduğu sürece kaçamayacağımı biliyorsun.
Evet, bu doğru. Senin için yaptım. Seni burada, sarayda tutabilmek için. Ama endişe etme. Tianmin'i sonsuza kadar saklamayacağım. Bir süre sonra geri getirteceğim. Böylece oğlunla tekrar birleşirsin.
Bana oğlumla şantaj yapıyorsun.
Bu şantaj değil. Seni ve Tianmin'i koruyorum.
Savaş zamanı prensler güvenlik için başka yere gönderilir. Bu temel bir prensiptir.
Senin için savaşta olduğun bir ülkeyim.
Ben sadece seni istiyorum. Sana sahip olmak istiyorum. Kalbini fethetmek. Bu altı devleti fethetme arzumla benzer bir duygu. Merak etme. Tianmin'e zarar vermeyeceğim. O benim halefim. Onu her zaman koruyacağım. Ve bunu bir tek ben yapabilirim. Toka sadece tokadır. Bunu saçını toplamada kullan.
Siz gidebilirsiniz.
Büyük ana kraliçem, cariyeliğinin çok ileri gittiğini düşünmüyor musunuz? Açık sözlülüğümü bağışlayın ama majesteleri ona fazla yüz veriyor. Kraliçem, muhafızan gerçekten de cariyeliğinin abisi ise eğer bu birlik olup majestelerini kandırdıkları anlamına gelmez mi? Bu da suçların en büyüğüdür. Bir diğer konuda cariyeliğinin kralın önünde muhafız hanı koruyacak kadar ileri gitmesi. Gerçekte sadece iki arkadaş olmadıklarını nereden bilelim? Bu doğru da olsa saraya girmeden önce ne tür ahlaksızlıklar yaptıklarını bilmemiz mümkün değil.
Onun kadar basit bir aileden gelen bir kadın için bu pekala yüksek bir ihtimal.
Kesinlikle öyle, haklısınız ana kraliçem. Cariye Li kaba saba ve eğitimsiz bir kadın. Bizim kurallarımızı anlamıyor bile. Ama öte yandan majesteleri onu cezalandırmadı. Bu beni gerçekten çıldırtıyor. Neden endişeli olduğumu anladığınızı umarım.
Üzülme, canını sıkma. Biliyorsun, kralın doğum günü kutlamaları yakın. Teamüllere göre cariyenin bu kutlamalarda majestelerine gösteri yapması gerekir. Vakti gelince haddini nasıl bildireceğimi biliyorum.
Ana kraliçem, gerçekten de o kadını cezalandırmanın bir yolu var mı?
Cezamı verin ana kraliçem. Saraydan izinsiz ayrılmam yanlıştı. Haremde büyük sorunlara neden oldum. Eğer haddimi bildirmek istiyorsanız söyleyecek bir sözüm yok.
Seni cezalandırmaktan ziyade bana bir söz vermeni tercih ederim. Bu daha yerinde olur.
Elbette ana kraliçem.
Senin de bildiğin gibi majestelerinin doğum günü kutlamalarına az kaldı. Adet olduğu üzere imparatorluk müzisyenleri müzik yapar ve birkaç nedime majesteleri için dans eder. Bu bizim harem geleneğimizdir. Senin saraydan izinsiz gidişin majestelerini gücendirdi. Haremde seninle ilgili çok söylenti var. Bunların hiçbiri göz ardı edilemez.
Ana kraliçe benden ne yapmamı istiyor?
Sen zeki bir kadınsın. Benim bir fikrim var. Uzun uzun düşündüm ve majesteleri için doğum gününde dans etmenin uygun olacağına karar verdim. Bu söylentilere son verir.
Ama ne var ki ben dansta iyi değilim. Unutmayalım ki bu majestelerinin doğum günü. Herkesin moralini bozacak bir şey olabilir.
Endişe etmene gerek yok. Savaş sanatlarına mensup bir aileden geldiğini biliyorum. Çin halkı savaş sanatlarıyla ilgilidir. Kılıcınla bir gösteri yapabilirsin diye düşünüyorum. Eminim majestelerini ziyadesiyle memnun edersin.
Evet, haklısınız. Cüretimi mazur görün. İzin verirseniz sizden bir şey talep edebilir miyim?
Hah! Sözünde durdukça benden her şeyi isteyebilirsin. Altın, gümüş, bakır, her şey.
Bunlar lüks şeyler. Hiçbirine ihtiyacım yok.
O halde istediğin nedir?
Benim ana kraliçeden tek isteğim Tianming'in güvenliğini sağlaması.
Büyük Çin Sarayı, gök kubbe altındaki en güvenli yer. Prens Tianming de majestelerinin oğlu ve halefi. Bu konuda için rahat olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.